Teknoloji TC'den herkese merhaba. Bugün size PowerPoint'i PDF'e nasıl dönüştürürsünüz bundan bahsedeceğim. Öncelikle masaüstüme bir PowerPoint oluşturuyorum. Buna çift tıklıyorum. Buraya rastgele bir şey yazabilirsiniz. İşte ben videonun başlığını yazacağım. Buraya bir resim ekleyeyim. Tamamen deneme amaçlı yapıyorum. Şöyle küçülteyim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu kaydetmek için normalde biz buraya kaydet ya da farklı kaydet yapıyoruz. Ama bunu PDF olarak kaydetmek istiyorsak dışa aktar diyoruz. Ve yukarıda Adobe PDF oluşturucu var. Bunu değil, aşağıdaki PDF belgesi oluşturu seçiyoruz. Burada PDF XPS yazıyor. Buna basıyoruz. Ve burada kaydet diyoruz. Kaydetmeden önce burada bazı seçenekler var. Dilerseniz başlangıç bitiş sayfası şu şeklinde seçebiliyorsunuz. Yani aradaki sayfaları seçebiliyorsunuz. Burada istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Ben herhangi bir değişiklik yapmadan masa üstüne PDF olarak kaydedeceğim bunu. Yayımla diyorum ve masa üstüme PDF olarak kaydetti. Onu bir PDF olarak açayım, daha rahat görün. Geldi, buraya basıyorum. Gördüğünüz gibi PowerPoint'in PDF olarak geldi. Kelimeleri istediğim gibi kopyalayabiliyorum. Değişiklikleri yapabiliyoruz burada. Eğer Adobe Reader'ınız ya da Nitro'nuz Pro sürümü ise PowerPoint'i PDF'e dönüştürme tarafından anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için biz hızlı cevap verir olacağız.